Körfez Belediyesi Meclisi tüm partilerin ortak önergesiyle koronavirüs nedeniyle faaliyetleri kısıtlanan esnafa destek olmak için adımını attı. Mecliste esnafa 1000'er lira yardım yapılması kararlaştırıldı.
Bunu yaptık. Yani aynı şekilde aldığımız şekilde sayılar neyse o şekilde de devam ettik.
Körfez Belediyesi Aralık ayı meclis toplantısı Tütün Çiftliği Kültür Merkezi'nde Başkan Şener Söğüt'ün başkanlığında gerçekleştirildi. Meclis toplantısının öncesinde konuşan Başkan Şener Söğüt pandemi sürecine vurgu yaptı. Başkan Şener Söğüt'ün konuşmasının ardından gündem maddeleri tek tek oylandı. Gündem maddeleri dışında mecliste bulunan tüm partilerin grup başkanlarının ortak önergesiyle COVİD 19 tedbirleri kapsamında kapatılan ve faaliyetleri kısıtlanan esnafa destek olmak adına 1000'er lira ayni yardım yapılması kararlaştırıldı. Körfez Belediyesi bu adımı Ticaret Odası ve Esnaf Odası ile görüşerek yapacak.
Ben geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. 6. madde.
Körfez Kent Merkezi Uygulama İmar Planı Revizyonu ile ilgili İmar ve Şehircilik Komisyonu raporunun görüşülerek karara bağlandığı toplantıda ayrıca 95 evlerdeki PTT şubesinin tekrar PTT'ye tahsis edilmesi oy birliğiyle kabul edildi. Şu anda prefabrik binada hizmet veren İlimtepe Aile Sağlığı Merkezi'ne İlimtepe Kültür Merkezi'nde yer verilmesi konusu da görüşüldü. Başkan Şener Söğüt'ün yaptığı kısa bilgilendirme sonrasında İlimtepe Kültür Merkezi içerisindeki bağımsız bölümün Aile Sağlığı Merkezi yapılması amacıyla Kocaeli Valiliği İl Sağlık Müdürlüğü'ne tahsisi oy birliğiyle kabul edildi.
Söylüyorum. 1806 ada 3 parselde bulunan İlimtepe İş Merkezimizde 15 nolu bağımsız bölümün 10 yıllığına bedelsiz olarak İl Sağlık Müdürlüğü'ne tahsisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.